Olan açılmış ürün satan bir mağazası var. İade olan ürünleri burada ben bir kere yanlışlıkla gittim. Bir türlü gidemedim tekrar. İade edilmiş ama kullanıma uygun temiz ürünleri satış yaptıkları bir mağazaları var Best Buy'ın. Biz içeri bir girdik, dedik ya bura Best Buy değil, bura ne oluyor? Bir sürü böyle televizyonlar, işte aklınıza gelebilecek bütün her şey var. Açılmış kutular ve orada çok daha ucuza satıyorlar. Orayı bir sonraki videomda göstereceğim size. Vallahi gideceğim. Eğer bir aksilik çıkmazsa hatta bu hafta sonu gitmeyi, gideyim oraya. Vallahi gideyim orayı çekeyim. Söz verdim daha önce çünkü gidemedim. Bu sefer gideyim, şimdi yine aklıma geldi ama mağazalarda da var bu. Yani hep eğer bulunduğunuz bölgede yoksa o mağazalardan, mağazaların içinde de küçük bölümler var. Onu göstermek istiyorum. Bakın burada open box var. Bu alınmış, iade edilmiş veya bir şey olmuş, bir şekilde bu kutu açılmış ve buraya geri konmuş. Bu ürünü dört yüz otuz iki dolara satıyorlar. Bu ürün orada ne kadardı? dört yüz seksen küsür dolardı. Bu ürünün fiyatı bu. Ve her ürünün farklı bak. Arkadaki mesela aynı ürün dört yüz kırk beş ama bu dört yüz otuz iki dolar. Büyük ihtimalle işte o neden açıldığıyla alakalı olarak fiyatı değişiyor.